Evet, Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Bugün yine Bozalan'a geldik, incir bahçemize. Bugün ne yapacağız burada? Bugün emmimle beraber geldik buraya. İncir fidanlarımızın böyle kafasının kopartılması, kesilmesi lazımmış. Kasık boyuna geldikten sonra incirlerimiz de maşallah büyüdüler, uzadılar. Bugün onları yapacağız. Hem emmimden susuz incir, karpuz nasıl yetiştirilir onu sorup duruyorsunuz sürekli, hani soran izleyicilerimiz var. Hem onu nasıl yapıyoruz, nasıl ediyoruz onlarla ilgili soru soracağım, bilgi edineceğiz. Hem de incir fidanlarımıza bakımını yapacağız işte. Evet emmi. Bugün ne yapacağız?
Bugün senin de değindiğin gibi incirlerin böyle kasık boyuna gelen, yani 1 metre civarında büyüyen incirlerin üst şeyini kesip yana doğru şekil verme şeyine gideceğiz. Hani onu da şimdi şeyde gösteririz. Fide çatal yapacağız.
Çatal deniyor değil mi emmi? O çatallandıracağız.
O 1 metre civarına gelen ağaçlarda üst filizin, yani üst tomurcuğun koparılması lazım. Şeyde de gösterelim, fidede de gösterelim.
Gidelim bir hem gösterelim hem anlatalım hem.
Fidede gösterelim. Ondan sonra izleyicilerimiz de bunu bazı yörelerde de ikili, üçlü veyahut da hiç şey yapmıyorlar. Mesela şu bak, yani kasık boyuna değil de diz boyuyla kasık boyu arasında bir fide Bunun dibinden bakacağız şimdi. Dibinden tekli mi gelmiş? Dibinden çiftli. Mesela teke düşüreceğiz bunu. Bak şöyle teke düşüreceğiz.
Hı hı.
Aldığımızda zaten görünüyor yani. Dipten geldiğinden cılız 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 deriz biz, biraz ince.
Biraz ince değil mi? Evet.
Ondan sonra mesela şekili bu boyda vereceksen daha da yaklaştırabilirsin. Şu tepe ileriden giden, şu tepeden giden şeyi çakıyla veyahut da makasla bu şekilde, bak şu şekilde alıyorsun, bırakıyorsun bunu.
Hı hı.
Bunun icabında macun varsa macunlayabilirler. Macun yoksa bu şekilde kendini kapatır. Bu artık şimdi şu en son olacak olan şey yeniye Mart Nisan aylarında sürdüğünde şuradan gelen 3 göz, bak şu 1, şu 2, şu 3 göz. Buradan aşağıdakiler süerse koparılacak.
Hmm.
O üçlü şekil.
3.
Bizim buralarda genelde üçlü şekil yapılıyor.
Hmm.
Bazı insanlar dörtlü yapıyor. Bizim buralarda ideal olan üçlü şekil. Onun meyvesi biraz daha iri oluyor. Üçlü şekildeki incirlerin meyvesi. Benim büyük bahçe öyle genelde üçlüdür. Yani bazı dörtlüler vardır içinde.
Sence işte randıman hangisinde güzel?
Ben üçlüde buldum.
Hmm.
Üçlüde yani yukarıdaki büyük bahçemizde üçlüde buldum. Yani bu şekilde yapıyorsun bunu. Sonra mesela misal şimdi artık bundan bir ay sonra yaprağı dökecek bu. Bunu daha önce de yaparsan şu yaprağın dip kısmından değil de şöyle sap şeyde kalacak şekilde, ağaçta kalacak şekilde bu şekilde, bu şekilde, şöyle bu şekilde, bu şekilde bırakıyorsun. Yani 4-5 yaprak kaldığı zaman bırakıyorsun. Bu şekilde bırakıyorsun. Bu sonra bir ay sonra falan, benim dediğim bundan yani yaz mevsiminde bunu böyle yaptığın sürece yukarı gidiyor bu. Yani bu tepeyi kesmediğini düşün. O zaman yukarıya kaçıyor. Seninkinde bunlar yapılmadı. Yani tamamen kendine bırakıldı ağacın.
Yani sen ne zamandan bahsediyorsun? Dikildikten sonra mı?
Bu fidan olduktan sonra.
Hmm.
Şimdi bu su aşamayı bizim yazın mı yapmamız lazım? Anlamadım.
Bu aşama yazın olması lazımdı. Devamlı aşağıdan toplaman lazımdı bunu.
Geçtiğimiz yaz değil mi?
Geçtiğimiz yaz. Biz bunu şimdi şöyle göstermek maksadıyla yapıyoruz. Yani tepede 3-5 tane bıraktığın zaman bu fide daha yukarıya hızlı çıkar.
Hızlı mı çıkar? Anladım.
Onu biz
Yani geçmiş yazın yapmamız lazımdı.
bunu bu da şimdi normal boyuna gelmiş.
Yapmadık biz. Göstermelik yapıyoruz. Evet. Kendi kendine gelmiş bu.
Normal boyuna gelmiş. Bunun tepesini aldık. Bunun şeyi bu. Bunu yeni sene baharın üçlü bırakacağız. Aşağısını temizleyeceğiz artık yani.
Evet. Bunu neden yapıyoruz? Güç gitmesin diye mi?
Güç başka yere gitmesin, o üç budağa gitsin diye.
Evet. Bu yaprakları da ondan temizliyorduk zaten. Hani temizlememiz gerekiyor.
Evet, güç yukarıya gitsin diye ondan temizleniyordu. Bu şekilde oluyor yani. Bu
Yani bıraksalar da bir zararı olmaz değil mi?
yok, hiç zarar olmaz. Hiç zarar olmaz.
Yaprakta zararı olmaz ama dalları temizlesek.
Biraz geç gelişir.
Evet.
Gelişmesi geç olur. Mesela bak şu ikinci fidemize gidelim. Bu da gene dizüstü bir fide. Bak dizüstü bir fide. Bunu da çok basit, hemen geliyorsun tepesini şöyle koparıyorsun veyahut da şeyle şu şekil koparıyorsun, bırakıyorsun. Bak şu şekilde hemen tepedeki
Hı hı. O sürgününü alacağız.
tomurcuğu şey diyorsun, bu kenarlara güç veriyor artık. Yani yukarıya gitmiyor. Yani yukarıya gitmeyi kesiyorsun.
Anladım.
Bunda da bu da tek. Buna yapacak bir şey yok.
İkili üçlü çıkanları da bırakacağız mı?
Bak şimdi bak şurada ana üstten gelen göz patlamamış, kenardan gelen göz patlamış.
Şu mesela şu önümüzdeki.
Bak şurada ne olmuş? Bu fide 3 tane 4 tane dipten gelmiş.
Evet.
Bunları geç de olsa yeniye hazırlık için şöyle alıyorsun. Yani bunu bazı yörelerde bu şekilde de bırakabiliyorlar. Bunun şimdi hangisi düzgün? Bu iki tane yukarıya gidenin hangisi düzgünse onu şey diyorsun, tamamen teke bırakıyorsun. Bak şu şekil.
Hmm.
Yani bunda tepe kesme olayı yok. Bu daha küçük. Bu Allah nasip ederse yeni sene Mayıs aylarında biraz daha diz boyuna geldiği zaman kesilecek.
Takip edeceğiz galiba değil mi?
Evet. Böyle bunu büyüdüğü zaman, tepelerinin büyüdüğü zaman şey yapılacak.
Küçükleri.
Diz kasık arası 1 metre şekil vereceğin duruma geldiğinde onun tepesini koparılacak. Yani öyle bir fazla bir Bilgi, deneyim isteyen bir şey değil. Yani son bu tepesi de koptuktan sonra yeni sene bu aşağıdan yukarı komple yürüyecek bu gene şey. Onları temizleyeceksin, 3 tane bırakacaksın. O 3'e gidecek kuvvet.
Aynen.
Ondan sonra
Hop.
yavaş yavaş incir ağaçlarının şekilli olarak büyümeye başlamış olacak. Yani şey bu. Bunu da tekli bıraktık.
Bu da biraz daha büyüsün.
Evet.
Diz kasık boyuna gelsin.
Bu biraz daha büyüsün. Bir kasık boyuna 1 metre civarına gelsin. Yani şimdi bu 1 metre civarı, bu ağaç biraz da daha da kendi de yükseliyor. Yani 1,5 metre, 1,20 ağaca çıkması veyahut da ağacın şekil alması daha güzel oluyor.
Anladım.
Bak bu biraz fazladan gitmiş. Mesela bu hemen hemen göğüs boyu.
Evet.
Yani bu bunu ne yapabiliriz? Buna sadece tepesini kesik bekleyeceğiz işte ilkbaharı. İlkbaharda sürgün verdiğinde
Bu neden daha çok gelişmiş mi?
ya bu diktiğimiz çubukların bazısı randımanlı oluyor. Bazı dipteki nem oranı yüksek oluyor. Ona şey ediliyor. Bazı topraklar hemen çabucak geliştiriyor. Her türlü gıdasını almış oluyor.
Hmm.
He bak bu Süleyman, bu şunda da bak bir şeylik var. Bir tanesini buradan kendiliğinden vermiş bu bak.
Evet.
Yani bunu biz ne yapacağız? Biraz şey olacak ama şuralardan keseceğiz yani. Buradan kestik. Bu bir tanesi olmuş bunun. İki tane de buradan olduğu zaman üçlenecek yani.
Hmm.
Bir tanesi bu hızlı gider biraz artık o biraz bir sene önceden olduğundan biraz hızlı gider de olsun. O da güzel gene. Hani meyve de aslında var ya bak kendiliğinden şeyini buluyor Süleyman. Bu şu fidede de gösterelim. Aşağı yukarı şu bölge hemen hemen kasık boyu.
Evet.
Gel bak sana göstereyim. Bu şu kasık boyundan ayrı bir daha filiz atmış bak burada.
Evet.
Bak şurada da hazırlamış filizini.
Kendi kendine alacak değil mi şeklini?
Bak şurada filizini hazırlamış. Biraz daha yakın çekim yapabilirsen.
Evet, evet.
Bak filizini hazırlamış bunları. Bizim burada ne yapalım? Yukarıya giden çıvgını, şu çıvgını buradan kesmemiz gerekiyor.
Bu kestiğimiz zaman bak daha bir şimdi görebilirsin yani. Bak.
Evet, şimdi
Şuradan bu biraz ilerlemiş. Yani bunlardan hangisi daha güzel iri gelişiyor, onları bırakıp üçleyeceksin yani.
anladım.
Yani şey bu. Alt yapraklarını almaya gerek yok zaten. Bugün ay kaç? 20 mi?
20 olmasa lazım.
Bir ay sonra zaten kendiliğinden yapraklar dökülecek.
Dökülecek.